Marmara bölgesi çökerse bütün Türkiye dizüstü çöker. Bunu duymayan duysun. Bu şaka değil. Ve buna inanmıyorsa da inandıklarına sorsun. Gerçekten bilim adamına sorsun. Yoksa böyle bilim adamı olup da titri çok olan var yani siyasetin emrinde. Onları kastetmiyorum ben. Doğrudan doğruya uluslararası nitelikte bilim adamına sorsun. Türkiye'nin Marmara bölgesi çökerse ekonomik bağımsızlığı kalmaz. Bizim ekonomistler, iş adamları, iş dünyası depreme hazırlanmayı bilmiyor. Onlar depreme hazırlanmak deyince sadece fabrikalarının sağlam olduğunu zannediyorlar. Bir de tahtaya vuruyorlar, diyorlar, benim bana bir şey olmaz diyorlar. Emin olun ben bunu yani TÜSİAD'ın icra kurulunda da aynı konuşmayı yaptım. Orada gördüm. Bakın bu iş şaka değil. Eğer Türkiye'de yani İ B B'nin sırf yaptığı doksan yedi bin binanın çok ağır hasar alacağını düşünürsek ölümün en fazla oradan olacağı yüzde doksan yedi, bir milyon yüz bin yapı stoku var, bina var. doksan yedi binin içinden çöküleceğini düşünürsek ağırlıklı olarak doksan yedi bin bina yüz bin bina deyin. Her birini beş katlı söyleyin. Şimdi beş